Bugün 47.si düzenlenen Honaz Kiraz Festivali'ndeyiz. Alan şu anda yeni yeni dolmaya başlıyor. Festival 3 gün boyunca devam edecek. Haydi şimdi hep birlikte bu alanı gezelim. Bu arada tüm Denizli'yi buraya bekliyoruz.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün Kiraz Festivali'ndeyiz. Nasıl buldun burayı?
Buldum bile.
Beğendin mi?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Özellikle şu suyumuzla dağların eteğinde olmamız güzel.
Nereden katılıyorsunuz?
Beğendik. Denizli'den kadın girişimciyim ben. Memnunuz herhalde, güzel olacak. Öyle beklentimiz yüksek. İnşallah 3 gün boyunca buradayız.
Evet, 3 gün boyunca buradasınız.
İnşallah güzel olur.
Harika bir yer yapmış belediye başkanımız. Gerçekten çok güzel yapmış. Yani insanımıza böyle bir doğa harikası bir yeri. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir de bunun üstüne festival alanı yapmış. İnsanlar biraz bu zamanda gülümsemeye ihtiyacı vardı. Gerçekten bugünlerde biraz insanı güldürebildiyse başkanımız ne mutlu ona kardeşim.
Çok güzel bulduk. Çok beğendik festivalimizi. Hani 3 günden beri buradayız.
3 gün boyunca burada. 3 gün.
Anca müşteri bekliyoruz. Bakalım anca satış yapacağız. İnşallah.
İnşallah bol bereketli satışlar geçer.
İnşallah bereketli olsun. Çok sevdik. Çok güzel burası.
Alan çok güzel, muhteşem. Bu güzelliğe böyle bir yer yakışır zaten. Bizim halkımıza bunları sunmaları çok güzel bir şey. Böyle şeyler gerekiyor.
Öncelikle güzel Honaz'ımız için çok güzel bir etkinlik oldu tekrardan. Değerli sanatçılarımızı da burada görmekten ayrıca mutluluk duyacağız. Burada bugün waffle standı açtık. Hatice abla, Esra ve ben çubuk waffle yapıyoruz. Ve çocuklarımız da severek yiyorlar. Umarım da herkes farklı standlarını açıyor. Herkes için çok güzel geçer ve eğlenceli olması dileğiyle diyorum.
Neler söyleriz? Honaz'a benim ilk gelişim. Kendim Sakaryalıyım. Bu tarafımız doğal taş birinci kalite, o tarafımız kokulu taşlarımız var. Honaz'ımız için ve denizimiz için hayırlı uğurlu olsun derim.
Nereden geliyorsunuz?
Sakarya'dan geliyoruz.
Sakarya'dan festival için geldim.
Sakarya'dan festival için geldik.
Umarım güzel geçer, satışlarınız bol olur.
İnşallah, inşallah bütün esnaf arkadaşlarımız için hayırlı, bereketli kazançlar olur. Denizli ve Honaz için de hayırlı olur.
Teşekkür ederiz.
Belediyenizin ve başkanınızın çalışmaları gerçekten mükemmel. Çok ilgi ve alakalılar. Biz bundan çok mutlu olduk. Her yerde böyle bir başkan, her yerde bu şekilde bir hizmet göremiyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kirazımız Honaz'a özgü ve meşhurdur. Evet, 47'si düzenlendi. Umarım çok güzel ve çok eğlenceli bir festival geçiririz. Biz de standımızı çubuk waffle yaparak değerlendirmek istedik festivali. İnşallah bol satışlar yaparız. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Nereden geliyorsunuz öncelikle onu sorayım.
Muğla'dan geliyoruz.
Muğla'dan geliyorsunuz festival için.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl geçiyor, nasıl buldunuz?
Festival alanı gayet güzel. Gayet otantik, doğal bir yer. Hoşumuza gitti.
Yani festivalde olmamış olsa buraya bir gezmeye, bir deniz halkının gelmesini her zaman tavsiye ederim yani.
Evet.
Yani doğayla iç içe olan bir yer. İnşallah güzel bir festival olur. Herkes memnun kalır. Memnun kalacağından da eminim. Alışveriş olmasa bile en azından bu doğa güzelliğini herkesin görmesini isterim. Her yer kaynak sular, havası çok güzel. Gece rahat bir şekilde dinlenebiliyorsun. Belli bir saatten sonra sırtımızda hırka bile giyiyoruz yani.
Doğal bir havası var buranın.
Aynen, yani ben de Muğla'da yaşıyorum ama biz de Muğla'dayız. Tabii Muğla'nın rakımıyla burası aşağı yukarı bir Muğla merkezde 300-400 rakımda fark ediyor. Güzel bir yer. Herkes için hayırlı olsun. İyi eğlenceler dilerim herkese.
Alanına.
Honaz halkına hayırlı olmasını diliyoruz. Biz de esnaflar olarak geldik. Alışveriş için geldik. Öncelikle İzmir halkına tekrar geçmiş olsun diliyoruz orman yangınlarından ötürü. Ciğerlerimiz yandı. Allah bir daha bu acıları yaşatmasın. İnşallah hayırlısı olur yani. Bölge için çok önemli bir şey. Hem tanıtım amaçlı hem de yöredeki esnafların da bundan yani faydalanabileceğini tahmin ediyoruz. Tekrardan hayırlı olsun diyoruz yani. Herkes için hayırlısı olur yani. Size de kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Teşekkür. Antalya'dan festival için geldiniz. Göz piknik alanını nasıl buldunuz?
Güzel, temiz. Çalışmalar güzel. Tabii tam olarak gezemedik ama bakacağız.
Evet, daha yeni yeni başlıyor. Daha 3 gün var. İnşallah iyi satışlar yaparsınız.
İnşallah.
Ben de nasıl söyleyeyim, çok güzel. Bak her şey var. Ucuz. Bak atıyorum buraya bu havlular 3 tanesi, 3 tanesi 100 lira. Çok kaliteli, güzel bir yer. Serin. Yani denizde bütün insanlar gelsin. Çok kaliteli bir yer. Ucuzluk burada.
Nereden katılıyorsunuz?
Denizde geliyorum, merkezde oturuyorum, Gümüşhane'de oturuyorum. Buraya sergi katılıyorum ben. Evet kardeşim, çok teşekkür ederim.
Umarım güzel geçer.
Allah razı olsun ve güzel geçer yani bak. Bak sergilere baksana, bütün insanlar daha yeni geliyor yani.
Evet.
Düzenleme güzel. Yani her şey çok güzel bak.
3 gün boyunca buradayız.
3 gün cuma, cumartesi, pazar burası kardeşim.
Güzel bulduk. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Güzel bir eğlenceli olsun. Gürültü, kavga çıkmasın yeterli. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun. İnşallah iyi olacak.
Teşekkür ederiz.
50 liraya terlik satıyoruz. Düşün yani.
Valla burasına ilk defa geliyorum. Ben Türkiye ve dünyayı gezen bir adamım. Harika bir yer. Pınarbaşı. Her gün havuza giriyoruz. Soğuk soğuk sularımızı içiyoruz. Ormanın içi, memleketim gibi harika bir yer.
Beğendiniz.
Çok beğendik. İnşallah çok da güzel işler yapacağız. Çok güzel ürünler geldi.
Umarım.
Honazlıları, denizlileri hepsini bekliyoruz. Harika şeyler var. Bekliyoruz. Harikasınız denizliler. Hepinizi bekliyoruz. Hadi bakalım.
Teşekkür.
Bravo.